İşlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Payımızda paydamızda 3 üzeri 100 ortak parantezine alacak olursak 3 üzeri 3 eksi 1 bölü 3 üzeri 100 ortak parantezine alıyoruz paydamızda 1 artı 3 artı 3'ün karesi. 3 üzeri 100'ler sadeleşir. Yukarısı 27 eksi 1'den 26 bölü aşağısı 1 artı 3 artı 9'dan 13. 26 bölü 13'te 2 olacaktır. 8 üzeri 5 çarpı 25 üzeri 6 sayısı kaç basamaklıdır diye soruyor. Yani içerisindeki 10 sayısının üslü ifadede kaç tane olduğunu bulmaya çalışacağız. 8 üzeri 5 çarpı 25 üzeri 6. 8 2 üzeri 3 olduğu için 2 üzeri 3 çarpı üzeri 5 çarpı 25 5 üzeri 2'dir. 5 üzeri 2'nin 6. kuvveti olacaktır. Bu durumda 2 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 12 olacaktır. Buradan da göreceğiniz üzere 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12 şeklinde ayrıştırabilirim. O da 8 çarpı buradan gördüğünüz üzere 10 üzeri 12 olacaktır. Dolayısıyla sonunda 12 tane 0 olduğuna göre başta da 8 var. Yani 8'in yanında 0 0 0 gibi gidecek. Bu durumda 12 0 olduğundan sayımız toplamda 13 basamaklı olacaktır. İşleminin sonucunu bulunuz diyor. 75'i 25 çarpı 3 2 çarpı 27 içerisinde 9 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Artı 363'ü ise 121 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Eksi 147'yi ise 49 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Bu durumda kök 3'ler içeride kalacaktır. Yanındaki tam kare ifadeler dışarı çıkacaktır. 5 kök 3 olacaktır. 25 dışarı 5 olarak çıkar. Eksi 3 dışarıya çıkacak. 9 3 olarak dışarıya çıkacaktır. 2 çarpı 3'ten 6 kök 3 olacaktır. Artı 121 dışarıya 11 olarak çıkacak. 11 kök 3 eksi 49 dışarıya 7 olarak çıkacağından 7 kök 3 olacaktır. İşlemimizi gerçekleştirdiğimizde kök 3 parantezine alıp sonucum 3 kök 3 olacaktır.
İşleminin sonucunu bulunuz diyor. Öncelikle ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Karekök içerisinde a artı b artı 2 kök içerisinde a çarpı b kök a artı kök b şeklinde açılıyordu. Aynı şekilde karekök içerisinde a artı b eksi 2 kök içerisinde a çarpı b, o da kök a eksi kök b şeklinde açılıyordu. Buna göre işlemimi düzenleyecek olursam karekök içerisinde 9 artı karekök 4 çarpı 20 şeklinde düzenliyorum. Artı karekök içerisinde 9 eksi 2 çarpı 2 kök 5 şeklinde düzenliyorum. Çünkü yanda verdiğim şekle çevirmeye çalışıyorum. 9 artı içerideki 4 dışarıya 2 olarak çıkacaktır. 2 kök 20 olacaktır. Birinci ifademe benzedi. Artı karekök içerisinde 9 eksi ikilerden bir tanesini karekökün içerisine gönderirsem 4 olarak karekökün içerisine girecektir. 4 çarpı 5'ten 20 olacaktır. O da ikinci ifademe benzedi. Bu durumda kareköklerimi açacak olursam karekök 9 5 artı 4'tür. 20'de 5 çarpı 4'tür. Buna göre karekök 5 artı karekök 4 artı karekök 5 eksi karekök 4 olacaktır. Buna göre karekök 4'ler artı ve eksi olduğu için zıt işaretli birbirlerine götürecektir. 2 karekök 5 olacaktır cevabımız. Bir manav karpuz alacak olan müşterisine karpuzların ağırlığı 8 ile 15 kilogram arasında değişmektedir. Karpuzların kilogramın fiyatı 1.2 TL'dir biçiminde bilgi veriyor. Buna göre karpuz alan müşterinin ödeyeceği ücret aralığını bulup sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Karpuzumuzun kilogramı 8 ile 15 kilogram arasında değişiyormuş. Fiyatı da, birim fiyatı da 1.2 olduğuna göre karpuz ödeyeceği fiyat kilogramımızı 1.2 ile çarparak bulacağız. O zaman ben x kilogramı 1.2 ile çarparsam her tarafı da 1.2 ile çarpıyorum. Karpuzumuzun fiyatı, ödeyeceği fiyat y olsun. Bu durumda 15'i 1.2 ile çarparsam 18 olacaktır. 8'i 1.2 ile çarparsam 9.6 olacaktır. Karpuzumuza ödeyeceğim fiyat aralığını bu şekilde buluyorum. Bunu sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursam 9.6 ile 18 lira arasında olacaktır. 9 ile 9.6 ile 18'i dahil etmiyorum. Arasındaki aralığımı işaretliyorum. Ödeyeceğim fiyat aralığı bu şekilde olacaktır. A ve B kümeleri şekilde olduğuna göre A kesişim B kümesini bulunuz. A fark B kümesini bulunuz. Öncelikle A ve B kümesine baktığımda A kümesi B kümesini kapsamaktadır. Bu durumda kesişimin B kümesi olacaktır. A kesişim B kümelerimizi yazacak olursak önce A kümesini yazıyorum. Eksi 3'ten 4'e kadar 4 dahil değil. Kesişim eksi 2'den 3'e kadar eksi 2 dahil değil. Bu durumda kesişimin B kümesi olacağından eksi 2'den 3'e kadar eksi 2 dahil değil şeklinde olacaktır. A fark B'ye bakacak olursam A fark B, A kümesini yazıyorum. Eksi 3'ten 4'e kadar 4 dahil değil. Fark eksi 2'den 3'e kadar eksi 2 dahil değil. Farkımız A kümesinde olup B kümesinde olmayan elemanları yazmamız gerekecektir. Bu durumda B'nin olduğu aralığı A kümesinden çıkartacak olursak eksi 3'ten eksi 2'ye kadar eksi 2 dahil, çünkü B kümesinde eksi 2 dahil değil. Birleşim 3'ten 4'e kadar 3 dahil değil, çünkü B kümesinde 3 dahil olduğu için A kümesinde olamayacaktır. A fark B kümemizi de bu şekilde oluşturuyoruz. Eşitsizliğin çözüm aralığını sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Eşitsizliğimize bakacak olursak 2x eksi 1 bölü 3 küçüktür 3x eksi 1 bölü 4. Paydaları farklı olduğu için daha rahat kıyaslayabilmemiz için her iki tarafında 12 ile çarpıyorum. Bu durumda 12 ile 3 sadeleşecek, 4, 12 ile 4 sadeleşecek, 3 olacaktır. 4'ü dağıtacak olursam 8x eksi 4 küçüktür 9x eksi 3'e. Bu durumda x büyüktür eksi 1'den olacaktır. Çözüm kümemi yazacak olursam çözüm kümem eksi 1'den artı sonsuza kadar ki aralığım olacaktır. Bunu sayı doğrusunda gösterecek olursam Eksi 1 artı sonsuz, eksi sonsuz, eksi 1'i dahil etmiyorum. Eksi 1'den artı sonsuza giden tüm değerler çözüm kümem olacaktır. A ve B gerçel sayılar ve şeklinde olduğuna göre 2A artı B ifadesinin en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Öncelikle bize eksi 2 küçüktür A'dan küçüktür 5. Bize 2A ifadesi lazım olduğu için bu ifadeyi 2 ile çarptığım zaman eksi 4 küçüktür 2A küçüktür 10 olacaktır. Bunu artı B ifadesiyle, yani bu eşitsizlikle toplayacak olursam eksi 1 küçük eşittir B küçüktür 6 ifadesiyle topladığımda eksi 5 küçüktür 2A artı B küçüktür 16 olacaktır. Buradaki sembollerimden birisi küçük, birisi küçük eşit olduğuna göre küçüktür almak zorundayım, dahil olmayanı. Bu durumda 2A artı B ifadesinin alabileceği en büyük değer 16'dan küçük olan 15 olacaktır. Minimum değer ise eksi 5'ten büyük olan eksi 4 değeri olacaktır. Fx doğrusal fonksiyondur. Buna göre f6 kaçtır diye soruyor. Fx'imiz bizim ax artı b şeklinde doğrusal bir fonksiyondur. Buna göre f2'yi bulacak olursak f2 2a artı b o da eşittir 5 olacaktır. Soruda verildiği üzere. F eksi 1'e bakacak olursam eksi a artı b eşittir 14 olacaktır verildiği üzere. Buna göre 2a artı b 5 olduğuna göre ikinci eşitliğimi eksi ile çarpacak olursam a eksi b eşittir eksi 14 olacaktır. 6 6 topladığımda 3a eşittir eksi 9 olduğundan a eksi 3'e eşit olacaktır. Bu durumda a eksi 3 ifadesini birinci denklemde yerine koyacak olursam 2 çarpı eksi 3 artı b eşittir 5'tir. Bu durumda b artı 11 olacaktır. A ve B değerlerini bulduğuma göre fx fonksiyonumu yeniden yazacak olursam a yerine eksi 3 yazıyorum. B yerine 11 yazıyorum. Fx fonksiyonumu bulduğuma göre artık soruda sorduğu üzere f6 fonksiyonumu bulabilirim. Eksi 3 çarpı 6 artı 11'den cevabım eksi 7 olacaktır.
Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f x eksi 2'nin bir fazlasının grafiğini çiziniz demiş. Fx fonksiyonuna göre öncelikle f x eksi 2'nin grafiğini çizecek olursak x'imizin değeri değiştiğine göre bu grafiğimiz fx fonksiyonuna göre 2 birim sağa kayacaktır. Dolayısıyla yukarıda baktığımız grafikte 2 birim sağa kayarsa orijinden geçen ve 2 seviyesinde yatay pozisyona geçen f x eksi 2 grafiğini elde edeceğiz. Burası orijin. Şimdi de buna artı 1'i ekleyecek olursak bu grafiğimize bir birim yukarıya ötelememiz gerekiyordur. Koordinat sistemi yeniden çizecek olursam f x eksi 2 grafiğini bir birim yukarıya çekecek olursam grafiğim şu şekilde. Burada 2 seviyesinde yatay pozisyona geçiyordu. Bir birim yukarıya giderse 3 seviyesinde yukarıdan geçer. Burası da 1, burası da eksi 1 olacak şekilde f x eksi 2 grafiğinin bir fazlasının grafiğini çizmiş oluyorum.